Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim Mekke müşriklerine hep şunu söyler. Yani Mekke'nin inanmayanlarına müşrik der. Allah'a şirk koşanlar. Şirk koşanlar nedir? Yani sadece işte Allah'ın kızları var, Lat, Hubel, Uzza vesaire bilmem ne. Bu değil. Ortaklık, ortaklık, şirket kelimesi de buradan geliyor. Onun yetkisine, kudretine ortak olmak. Onun adına iş yapmak. Bu grupların bugünkü önderlerini Mevdudi Tefhimül Kur'an adlı eserinde Mekkeli putperestlerin o putlarla ilişkisinin aynısı olduğunu kabul eder. Yani biri araya bir aracı koymak. Cenab-ı Hak diyor ki yanıma hangi günahla gelirseniz gelin. Rahmetim var, bol. Ha, en küçük bir günahla gidersin, affetmeyebilir de, seni cezalandırabilir de, ayrı. Ama böyle bir bir şeyi vurgulamak için bunu söylüyor. Şirkle gelmeyin. Şirkle. Yani bana ortak koşmayın. Bana ortak koşmak nedir? Canım Allah iki tanedir, üç tanedir. Bu değil.
Değil.
Bu değil. Vatandaş bunu sağlıklı anlasın diye şunu söyleyeyim. Mesela ikimiz arkadaşız. Samimiyiz de, birbirimize güvenimiz de var. Turgay Bey, sen bir gün bir işini yaptırmak için benim çok iyi bir dostuma gitsem ve desen ki Mehmet Hoca'nın selamı var, ben onun dostu, arkadaşıyım ya, bu işimi yapmanı söyledi.
Halbuki söylemedi.
Halbuki ben böyle bir şey söylememişim. Ben bunu duyduğum zaman sana bir öfke duyarım. Ne kadar seni seversem de sevem. Ya Turgay derim. Ya kardeşim bana söyleyeydin, ben arayaydım, hatta kalkıp senle gideydim, beraber senin orada işini hallederdim.
Ben arayaydım.
Sen benim adıma niye iş yapıyorsun, niye kullanıyorsun? Ben buna tahammül edemezken, bütün kainatın mutlak yaratıcısı, onun adına iş gören, cennete biz götürürüz, şefaati biz yaparız, şunu biz yaparız, biz onun arkadaşıyız haşa, biz onun makbul kuluyuz haşa, insanları peşine takanlar. Allah kıyamet gününde en ağır hesabı bunlarla görecektir. Sarhoşla, ayyaşla, günahkarla, ibadeti eksik olanla değil. Onun için yani orası kurumsallaştırmış bunu. İslam dünyasında da buna benzer bir yapılanma var. Hristiyanlık bununla on altıncı yüzyılda kısmen de olsa hesaplaştı. Luther, Protestanlık, Protestanlık buna isyan etti. Luther buna isyan etti. Kilisenin otoritesini reddetti. doksan beş maddelik bir bildiri astı şeye. Bir rahibeyle de evlendi. Ondan sonra Papa'nın Allah adına bütün o yetkilerinin olmadığını, Papa'nın da bir kul olduğunu, ki Protestan kilisesi bu inanç şeyi açısından reklam mı geliyor?
Reklam geliyor. Gidelim buradan devam edeceğiz.
Arkasından şey edelim.
Sakın bir ayrılmayın, uzattık.
Peki.
Reklam dönüşü buradayız. Evet, tekrar merhaba. Ee, kaldığımız yer işte tırnak içerisinde Tanrı'nın otoritesini tek eline alıp Tanrı gibi hareket etmek.
Hı.
Ee, şimdi İslam'la Hristiyanlığı veya Yahudiliği birbirinden ayıran en temel husus bu. Aslında ben şunu da, ya şimdi inançlara saygılı olmak başka bir şey. Ben saygılıyım. Siz saygılısınız, sonsuz saygılısınız, bunu biliyorum.
Ben de saygılıyım tabii canım.
Ee, ne olur bu, bu söylediklerimiz bunun dışında kalsın. Yani herkesin inancı kendisi açısından kutsaldır.
Abi tabii.
Herkesin inancı, işte bir Hristiyan e, samimiyetiyle dinine inanıyor ve ibadet ediyordur yani. Bizim burada ifadelerimiz ne onun kendince samimiyetine ya da dinine ya da inancına ya da başka bir şey. Ama burada bir fotoğraf ortaya koymak gerekirse e, İslam inancı böyle bir inancı kabul etmez. Hiçbir şart ve zeminde de böyle bir inançla yan yana gelmez. Şimdi e, ben şurayı da anlamakta güçlük çekiyorum. Hani deniyor ya işte bir Allah inancı var Hristiyanların da, işte bizim de var, işte tek tanrılı e, din, semavi din. Şimdi Yahudiliğe bakıyorsunuz, Tanrı inancı hak getire yani.
Farklı bir anlayış. Tek Allah inancı ama farklı bir inanç.
Farklı. Ha, şimdi Hristiyanlığa bakıyorsunuz.
Ya.
E şimdi onun tek dediği Tanrı'yla benim inandığım Allah'la hiçbir bağ yok. Yani şimdi siz bu bardağın varlığına, masada bir bardağın varlığına inanabilirsiniz. Bu tektir. Ama benim için bu bardak değil, kupadır. Sabaha kadar e, söyleseniz, bunu bir bardak olarak algılasanız, içinde su olduğu için, su taşıdığı için tek olmasına tektir ama bu bardak değildir. Bu kupadır. Şimdi ben öyle bakıyorum, yanılıyorsam düzeltin diye soruyorum bunu. E, o da şu, e, öyle bir tanrı ki, tek olan öyle bir tanrı ki işte oğlu var.
efendime söyleyeyim baba. Hatta bazen işte, işte aynı inanç çerçevesinde o oğul aynı zamanda Tanrı, işte kutsal ruh falan. Şimdi bu tek olsa, çift olsa, beş olsa ne olur? İslam inancı çerçevesinden, penceresinden.
Şimdi kilise bunu zaten iki bin yıldır izah edemiyor bu teslis şeyini. Ee, yorumlar şeyiyle aslında yine tevhid inancını, tek tanrıyı esas alıyor. İşte oğul olarak veya Ruhul Kudüs olarak e, görüntüsünü üç birdir, bir de üçtür. Üç şekilde de tezahür eder ama cevher olarak birdir der. Bunu en iyi teslisi irdeleyen, tahlil eden, analiz eden bu Fransız Renan'dır, Ernest Renan. Buradan dinleyicilerimize şunu e, tavsiye ederim bu konuda, yani teslis konusunda özellikle nedir bu şey etmek istiyorlarsa Renan'ın iki tane küçük kitapçığı var.
Kafa yoranlara.
Birisi Hazreti İsa, birisi Havariler. Bunlar bin dokuz yüz kırklı yıllarda, kırk iki veya kırk üç olabilir. Milli Eğitim Bakanlığımız o Batı klasiklerini tercüme ederken bunları da tercüme etmiş. Keşke bakanlık onları bir daha bas şey etse. Renan o İsa adlı kitabında baştan sona bu teslisi irdeliyor. Filozof kendisi, meşhur bir filozof zaten, müthiş irdeliyor. Yani akıl kanalıyla, aklın verileriyle, felsefi kalıplarla, yani o kitabın en sonuna geliyor. O kitabı okuyan hiç kimse teslise inanmaz. Son sayfasında şunları söylüyor. Ey akıl diyor, defol buradan.
Ha.
Ben böyle mutluyum diyor. Şimdi inanç